For Mother Russia. Ben altı yaşından beri Ruslara çalışıyorum lan. Neredesin kanka? Sen misin lan bu? Oğlum fıtı fıtı herkes bir Allahu Ekber. Öldüm. Param yok.
Seni mi öldürdü?
Çık çık çık. Asist aldım ama ya. Hoppa.
Kaldırdı mı seni?
Bir kardeşim de kaldırdı beni artık, bilmiyorum. Rus kardeşim. Elini ver bana.
Ha, önümdesin Panda, arkana bak.
Adamsın. O ne lan? Ne biçim silah o öyle?
Ağır makine şey. Level açınca.
Ona da lazer pointerla dürbün mü taktın? Hayvan.
Evet. Çok güzel oluyor lan.
<laughs> Ne de tatlış oluyor. Ay.
O da bak oraya mayın bıraktım yere. Sen görüyor musun?
Ha gördüm. Godot'yu beklerken.
Adamı görmesen bile e, namlunun ucunda çarpılırsa ateş et abi.
Allah sıçtık. Bu mukavva koliler beni ne kadar korur lan?
Korumaz.
<laughs> Kaç.
Biliyordum ben. Lan! Sniper sıkıyor ya. Vay ağzına. Bak burası korur.
Geldim Pampa. Bu Pampa'ya nereden alıştım lan ben yine?
Bilmiyorum abi.
En son iki sene önce bir ara şey olduydu. İncil'de.
Yere medkit bırak arada bir de ondan da level alıyorsun. Ben hep bak cephane bırakıyorum yere hep. Ki level alayım diye.
İşin çakallıklarını da çözdüm diyorsun. Baskın verelim mi la şuraya? Şş, hacı.
Şuraya mı? Girdim girdim girdim.
Kayboldu. Soldan baskın verelim. Bak buradan. Allah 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 Allah.
Sen nereden koşturuyorsun genç?
Keseceğim götünü bunların, dur. Allah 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 Allah.
Bu map'te çok hızlı koşma. Zaten göt kadar ya. Şey yani çok kalkma abi.
Boşa geldim ya. Az evvel buradan çıkıyordu bu lavuklar. Şu araya dalayım dur. Allah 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 Allah.
Bunlar nerede ya?
Ne yaptınız oğlum? Aha yakaladım. Yakaladım Pikachu. Götünden kan aldım. Allah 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 Allah. Tereddütlü savaşa giriyorum böyle. Allah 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 Allah. Aha yakaladım.
Allah Allah. Bizim bir tane dershanede hocamız vardı.
Hop iki oldu.
Ee,
Ha?
dershane tarih hocası. Tarih anlatıyor işte. Osmanlı tarihini anlatıyor.
Keratayı sever miydin?
Düz çizgi çizdi. <laughs> Tamam mı? Bak bu Osmanlı'nın gelişme dönemi dedi. Çizginin sonuna kadar. Allah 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 diye saldırdılar dedi. Gelişti diyor. Sonra diyor bu da çöküş zamanı. Allah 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 Allah.
<laughs> Biraz öyle oldu evet. Bu arada ben öldüm. Çok güzel gidiyordum. Çok, çok güzel dediğim iki seri. Vay şeref. Aa. İt. Muz kabuğu.
Aha yakaladım seni. Aldım intikamımı. Çakal. Oradan indi, burada beni kesecek bir daha. Bak bak.
Dikkat et, bıçak yeme ya. Çok uyuz o ya. Böyle yavaşlatıyorlar ya.
Merak etme bıçak. Aa ana. Yo dost bu. Lan!
Kırmızı olacak lan tepesi.
Tamam. Bıçak yiyen bir arkadaşımı kurtarıyorum hemen. Vermiyoruz lan o kili. Yoldaş bana teşekkür etti.
Valla. Uuu, el bombası attı her yerde.
Kardeş, everything is under control. For Mother Russia. Allah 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 Allah.
Adam yanlış yere sırtını döndü ya.
Böyle bodoslama mal gibi ortaya dalınca ölüyorsun tabi.
Arkası boş oldu. Evet. Öyle dalmayacak. Bu map şey böyle.
Evet.
Yavaş.
Ha, kenarlardan, kuytulardan. Daha bir Allah Allah.
Aynen.
Boşluk, senin ölmene izin vermem. Yo sen değilsin o. O ne lan? Düşman mı bu? Yo bizden. Lan oğlum birbirimize sıkıyoruz. Al Medipek. Get your med kit.
Adam var burada bir yerde.
Get your vodka.
Sesini duyuyor. Dikkat et.
Aha gördüm, gel. Gel götünü keselim şunu. Nereye gitti lan?
Çok hızlı koşuyorlar.
Biz sakin olalım hacı.
Dikkat.
Yavaş ama edim, edim, edim.
Sağa dikkat et. Sağdan adam gelecek. Sağa dikkat et.
Gözüm sağda.
Arkadan ateş ediyor şuradan.
Çık ulan. Çok ilorba.
Aa burada burada.
Tamam indi indi şampiyon. Tepede tepede. O da indi.
Tepede mi? Burada indi. Vay helal.
Al Medipek al. Al kardeşim. Hop arkada.
Ver ver.
Öldüm.
Arkada ikimizi de alıyor. İkimizi de alıyor.
Hmm. Bu da hep beni kesiyor ya pislik. Bana çalışıyor. Var. dokuza dört gidiyorum hacı. Kariyer rekorumu kırıyorum şu anda ya. Az evvel üç kişi kestim düşün. Daha For Mother Russia için ne yapayım? Aha gördüm seni Pikachu.
Senin içinde bir Rus varmış.
Hop. dörtte dört. Şimdi bir Murat Kosova olsa da şu beşte beşi söylese bak bak. Kaçtı siktir. Yerim belli oldu. Boşluk. Boşluk, they got me. Boşluk.
Neredesin lan? Yere medkit bırak.
They got me. Roket attı hayvanın evladı. İşte Amerikalı roketi bol bulunca
Ha.
dörtte dörtte kaldım.
Bir şey olmaz.
Kısmet diyelim ya. Pentakill. Pentakill. Selamun aleyküm kardeş. Nah sana demokrasi.
Ay!
Yok sana da demokrasi yok. Sana da yok. Hadi bakalım.
Ruslar Afgan Ruslar Afganistan'a girince niçin girmişti lan?
Ben niye bu kadar kolay adam öldürüyorum lan? Bir terslik var. Benim normalde tam tersi olması lazım bu istatistiğin. Allah Allah. Hayatımda ilk defa on üçe beş yaptım bu oyunda.
Yaparsın onu.
Yeni mouse'dan herhalde.
<laughs>
Artık pro, pro mouse'u olan adam mı oğlum? O kadar unpacking yapmışlığımız varken. Aha yakaladım seni Pikachu. Derken. Aa, okla öldürdüler beni. Kı kıydılar bana.
Evet o çok gözüm. Açamadım ben.
Gidiyor boynuna gidiyor. Allah kerimsin de gidiyor. Hançer yarası da gel. Açılın lan, ben doktorum. Açılın. Ağzına yapıştıracağım. Al lan defip. Al koçum. Ay olmadı. Kalk. Vay eşşoğlu eşekler. Beni de kaldıran olur mu acaba?
Bulurum.
Aha işte.
Ah ne oldu lan?
Hop. Helal. İşte bu takım ruhu. Bu yüzden komünizm iyiydi. Ah gene öldüm. Bir daha kaldırır mı komünist kardeşlerim beni? Hadi lan. Hadi lan. Come on. No. Niyet. Prv niyet. Vallahi kalktım. Umudu kesmedim komünizmden hiçbir zaman hacı. Kardeşim ben bırakır mıyım seni? Yanımdan düşman geçti galiba az evvel. Lan bu ölü değilmiş ki. Yatmış. Ben de ölü sanıyorum la bu.
Uuu çatışma oluyor orada. Neyse.
Her şey kontrolüm altında, yakaladım. Ve öldüm. Ama asistimi aldım. Bakayım. İyi iyi on üç yedi. Ama az evvel on üç beşti ya. Niye öyle olduk?
Mayın, mayın patladı lan şurada.
Boşluk. İstatistiğe oynamak istiyorum. Boşluk. Kendimi yukarılarda görmek istiyorum. Güce tapıyorum. Boşluk. Hayvanım ben. Boşluk.
Gidiyorum.
Eyvallah kardeşim. Beni tanıyorsun, geliyorlar. Sıçtık. Köşeye sıkıştık. Geldiler. Geldiler. De. Ulan hep bu herif öldürüyor ha. Bir roket atıyor. Bir geri geliyor, ok seçiyor, atıyor. Çakal. Ben sana gösteririm.
Abi üç kişi var. dört kişi var.
Keseceğim. Kendi kanımı yerde komam. Allah.
beş kişi var orada.
Beşte beş. Alın la medikit. Alın. Get your medkit. Onlar orada bak oyalıyor. Ben diğer taraftan. Lan çakal.
Adam neyle vurdu? Sen beni neyle vurdun?
Ölmüş neyse. Here's your first aid. Ben bir canımı dolduray. Davay davay. Rus kardeşim. Rus kardeşim. O ne lan, korktum.
Da. Da.
Da bebeğim. Çık buralara. Aha. Ben buradan şimdi hepsini bir privniyet seyret.
Piramit.
Privniyet şey ya. Naprashkes. Aha aha gördüm seni.
Ölmedi lan herif.
Gel şuraya gel.
Aa, ölmeyen Amerikalı.
Aha pus oraya da. Of of ne koydum ama uzaktan var ya. Kırk haramiler. Kırk haramiler.
Bitiyor.
Yeniyoruz mu lan? Ben geldim, yeniyoruz mu?
Yok.
Yenildik mi? Hop birini çek kestim.
Allah buraya bomba at. Allah. Vay çakal. Çıkmışlar. Oradan çıkış varmış. Ben onu bilmiyordum. Bileydim keserdim onları.
Heh.
Bakayım. İşte bu açı.
Aa, kazanmışız.
Girdim ve maçı çevirdim. Eyvallah.
Tebrikler, tebrikler.
Eyvallah kardeşim. on altı on gibi efsane bir istatistik.
Screenshot al.
Sen ne diyorsun? Kayıt alıyorum. Yemişim screenshot'ı. Canlı canlı bak. A E K. Benim bildiğim bu futbol takımı ama olsun. Tüfeği de varmış.